Merhabalar, ben Doçent Doktor Sema Dumanlı Oktar. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik-Elektronik Mühendisliği'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Nöroteknolojik Çözümler Platformu'nda ise yenilikçi kablosuz giyilebilir ve implant sensörler projesi olan altıncı projenin yürütücüsüyüm. Projemizde iki ana hedefimiz bulunmakta. Birinci hedefimiz giyilebilir sensörlerle gerçek zamanlı kablosuz gerinim takibi yapmak iken, ikinci hedefimiz beşinci projenin çıktısı olan P H duyarlı nanojelleri kullanarak kablosuz P H takibi yapmak. Burada baldır üzerine yerleştirilmiş bir Yagi-Uda anten görmektesiniz. Mekanik simülasyonlarla ve bacak üzerinde alınan ölçümlerle primer ve parazitik dipollerimiz arasındaki mesafenin değişimini öngörüyoruz. Ardından bu mekanik değişimin anten parametreleri üzerindeki etkisini elektromanyetik olarak simüle ediyoruz. Bu değişim kablosuz takibin temellerini oluşturuyor. Burada beşinci projenin çıktısı olan nanojellerin P H ile değişimini görmekteyiz. Değişen boyut ve elektriksel özellikleri, yani dielektrik sabiti ve iletkenliği implantımızı tasarlarken kullanıyoruz. Ekranda gördüğümüz giyilebilir okuyucu anten, fiziksel ve elektriksel özellikleri değişen implantı kablosuz olarak takip etmekte.